Merhabalar, ben Merve Nova. Şatır video üzerine çok fazla yorum geldiği için, daha doğrusu soru <laughs> geldiği için size böyle bir video çekmek istedim. Bu video üç ya da dört olabilir çünkü çok fazla soru var. Hepsini bir videoya sığdıracağımı düşünmüyorum. Şu şekilde kağıtları ayarladım ama hepsini çekeceğim. Hepsini aynı anda yüklemeyi düşünüyorum. Hangi soruyu daha çok merak ediyorsanız başlıklarını da belirteceğim. O videoyu izleyebilirsiniz. Tabii ki de ben kendi sürecimden bahsedeceğim sizlere. Çünkü ben de sizler gibi diş teli taktırmadan önce çok fazla soru vardı aklımda. Yani tamamı aslında benim araştırdığım sorulardan var. Tabii ki en doğru cevap için doktorunuza başvurun. Ben kendi sürecimle ilgili yaşadığım deneyimlerime dayanarak cevap vereceğim sizlere. Şimdi sorulardan başlayalım. İlk sorumuz, sence diş teli mi yoksa plak mı demişsiniz. Bence diş teli. Çünkü plak, yani izlediğim kadarıyla bazı videolarda kızlar çok zor takıyor ve acı çekerek takıyorlar. Yani ben onu kesinlikle kendim takıp çıkaracağımı düşünmüyorum. Korkarım yani, kırar mıyım acaba diye dişimi. Çok sıkı takıyorlar. Ve bence dezavantajı, eğer yeteri kadar doktorun verdiği süreyle takmazsanız e, diş teli, yani diş plağınız uzun süre dişinizde kalmak zorunda. Kendiniz takıp çıkarıyorsunuz, yemek yerken çıkarıyorsunuz. Tamam, temizlik olarak belki daha pratik olabilir ama bence diş teli diye düşünüyorum. Diğer sorumuz, diş teli ya da plak takılmadan, diş teli ya da plak takılmadan düzelir mi? O kesinlikle hayır. Hatta şuraya bir yere koyarım. Şu dişim şu an benim öne çıktı ama e, önceden daha bir tık öndeydi. Zaman geçtikçe, yaşım aldıkça geriye doğru gitmeye başladı. Bu arada yirmi yedi yaşındayım ben. yirmi yedi yaşında taktırdım. Daha da geriye gitmeye başladı ve bunu babam fark etti. Merve, senin dişin daha da mı geriye gidiyor falan diye sordu ve ben de fark etmiştim aslında ama yani kesinlikle öyle elinizle ya da herhangi bir şeyle dişlerinizi oynatmanız mümkün değil. Üçüncü sorumuz, tel takılmadan önce uyuşturucu iğne, sprey vesaire yapıyorlar mı? Hayır. Tel takılmadan önce dişlerinizi uyuşturmak, yani diş çekimi gibi bir süre değil bu. Bunu da diğer bölümlerde detaylıca açıklayacağım ama iğne, sprey sıkıp da böyle acılı bir şey değil yani. Bunu daha detaylı açıklayacağım sizlere. dört. Bende çürük çok fazla var abla. Tel takarken sorun olur mu ya da tel takılır mı? Bunu ben çok araştırdım. Çünkü benim e, ön dişlerim kanal tedavisi var, dolgum var. Yani ön dişimin yarısı yok denecek kadardı. Arkalarda var. Çünkü biliyorsunuz çarpık dişler genelde daha çabuk çürüyor. Çünkü temizlenmesi biraz güç oluyor. O yüzden bende de, bende de çok fazla vardı.
Çok araştırdım. Kimisi takılmaz, kırılır falan diyorlar. İnanmayın. Yani eğer yenilenecekse yeniliyorlar. Üzerine de tel takılıyor yani. Korkutacak bir şey yok. Dördüncü sorumuz, pardon, <laughs> beşinci sorumuz. Çok aşırı derecede merak ettiğim bir soru var abla. O boşluklar gidiyor mu? Cevaplarsan çok memnun olurum. Ee, şöyle boşluklar dediği sanırım biraz daha yakından gösterecek olursam şu ve şuradaki boşluğu diyor. Bir de şu dişim arkada benim, onu da boşluk zannedenler olmuş. O dişim arkada olduğu için böyle yüzeysel baktığınız zaman gözükmüyor. Onun için ilk önce şurada köpek dişimi biraz daha geriye çekmemiz gerekiyor ve o boşluklar zaten diş çekimi oldu. Diş çekimi olduğu için, gerek duydukları için, yani çenem küçük olduğu için onlar çekildi ve dişlerim oralar dolacak tabii ki de tel tedavi sürecinde. Altın sorumuz, kaç yıl tel dişlerinizde duruyor abla? Yani bu aslında dişin yapısına göre, yani kesinlikle üç yıl, iki yıl, bir yıl denecek bir soru değil. Ben de diş teli taktırırken doktoruma sormuştum. Bana sana yıl veremem. Bu insanın dişine bağlı. Yani ben duyduğuma göre beş yıl takanlar bile var. İnşallah beş yıl takmam. Ha, tabii ki de seviyorum. Düzeldiğinde bile çıksın istemiyorum. Bu da galiba uzun süre diş teli taktırmak isteyip taktıramadığımdan kaynaklı. Ama hani şu kadar yıl denmiyor. O dişlerin oynamasıyla alakalı. Mesela benim şu demin bahsettiğim dişim, şöyle yakından. Şu dişe gerideydi benim. Ve üçüncü ayda böyle öne çıktı ve ben çok şaşırmıştım. Bu kadar çabuk mu öne çıkacak diye. Ama şu köpek dişimde mesela arkaya çok zor gidiyor. Yani bu dişinizin ne kadar rahat oynadığıyla alakalı. Kimisinde zor oynuyor, uzun zaman alıyor. Kimisinde hemen oynuyor. Yani bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl. Yani bu aslında sizin dişinizle alakalı bir süreç. Ne kadar taktırdın diye sormuş birisi. Yani ben şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi iki yılında e, bir özele sormuştum. Ya daha doğrusu şu an gittiğim yere sormuştum. yedi buçuk milyar demişlerdi bana. Tabii ki de o zaman içerisinde param olmadığı için taktıramamıştım. Yani fiyatlar pahalı, evet. Ee, bazı yerler taksit yapıyor, bazı yerler yapmıyor. Onu araştırmanız gerekiyor. Benim gittiğim yerde benim bir de yirmilik dişlerim çekildi. Ee, şu çekilmişti zaten. Şu ikisi yirmilik çekildi. Ee, dediğim gibi şu sağ ve sol taraflardan birer tane diş çekildi. Şurada bir çürüğüm vardı. Kırıktı, o çekildi. Birkaç dolgum yenilendi. Daha sonra tellerim çıktıktan sonra yapılacak işlemler vesaire hepsi bir arada benim yetmiş beş bin lira olarak. Evet, birazcık pahalı.
Ama zor değil. Yani şöyle bir şey var. Ben bunu çocukluğumdan beri istiyordum. Para biriktirdim. Hani geç değil. İstediğiniz yaşta taktırabiliyorsunuz. Ve şöyle bir şey anlatmıştı doktorum bana. Ben ilk gidip tel taktırdığım zaman e, bir hikaye anlatmıştı ve benim gözlerim dolmuştu. Onun üzerine anlatmıştı. altmış yaşında bir amca, ön dişi böyle yamukmuş. Sadece iki ön dişi yamukmuş. Demişler ki hani buna tel takmayalım amca, hani yaşın da var sonuçta. Böyle de kullanabilirsin, dişinde bir problem yok. Hala duygulanırım. Yok ahtım var benim demiş. O teli taktıracağım. Taktırmış da. Yani onun için yaşın önemi yok. Sadece dişlerinizde hani zaman ilerledikçe çürüme olmaması için de güzel bakmanız gerekiyor. Onun dışında para biriktirip belli bir meblasını biriktirip belli bir meblasını taksite bağlayan yerlerde yaptırabilirsiniz. Ee, sekizinci sorumuza geçiyoruz. Tel diş çürütür diyorlar. Doğru mu? Hayır değil. Yani şöyle değil. Telin dişe verdiği bir zarar yok. Ama şu şekilde temizliğe çok muhtaç. Yani normal bir diş fırçalamayla telli diş fırçalama aynı değil. Temizlemeyle de ilgili bir video çekeceğim. Yani daha detaylı temizlemeniz gerekiyor. Eğer detaylı temizlemezseniz tel olsun olmasın dişler temizlemek, dişleri temizlemek zorundayız. Tel olduğunda daha detaylı temizlemek zorundayız. Çünkü şu braket dediklerimiz, şunların aralarında normal fırçaladığımız zaman oradaki şeyler gitmiyor. Yani o arayüz fırçasını falan detaylı kullanmamız gerekiyor. Son sorumuz, teller ağzına yara oluşturuyor mu? Hayır. Teller ağızda yara oluşturmuyor. Ee, ilk taktırdığımda tuhaf hissettim. Yani şöyle söyleyeyim, bir keresinde şu köpek dişim dudağıma e, değdi ve orası birazcık yara gibi oldu ama öyle büyük abartılacak bir yara değil. Yani küçücük bir yara, hani ağzınızın içine yara çıkar ya, o tarzda. Onu da zaten e, şu an yanıma almamışım ama şuraya bir yere koyarım. Onu böyle yuvarlayıp koyduğunuz zaman, onu da diğer videolarda detaylı anlatacağım. Koyduğunuz zaman bir iki saat sonra çıkardığınızda garip bir şekilde tekrardan orası yara olmuyor. Ama şu an yaklaşık bir kere ya da iki kere olmuştur o şekilde. Onun dışında dudağım hiçbir şekilde yara yapmadı. Ben kısa ve öz konuşmayı seviyorum. O yüzden bu bölümü burada bitiriyorum. Çünkü çok fazla soru var. Hemen diğer videoya geçeceğim. Diğer videoya ulaşmak için kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Burada da Instagram adresim ve TikTok adresim var. Oradan da takip ederseniz çok memnun olurum. Sağlıcakla kalın.